Arkadaşlar sigara, alkol bırakma olayına şimdi e, giremedik. Yeni yeni girelim. Şimdi doktor bey de katıldığı zaman şunu söylemişti. Hani ben söylemiştim yani bunların hepsi bir irade mi demiştim. Evet demişti. Bir sonuçta işte Ahmet Emre'de gidip yatsanız veya nereye de gidip e, giderseniz gidin. Sonuçta yani sigara ve alkolü bırakmak için iradeden öte bir kararınız olacak. Yani bu şöyle bir şey yok yani sihirli bir değnek yok. Şu ilacı içtim aman ben sigara artık canım istemiyor veya şu ilacı içtim bundan sonra alkol canım istemiyor. Böyle bir şey yok. Yani bu bir kere insan sigarayı bırakmak istiyorsa kararlı olacak. Yani ben sigarayı bırakıyorum kararını verecek. Tabii bundan sonra zaten kolay veya zor. Yani kişiye göre kolay, kişiye göre zor olabilir. Nedir kişiye göre kolay olması veya zor olması? Eğer kişi e işte sigarayı bırakmak istiyorum. Sebebi kardeşim çok pahalı. Yani biraz açık konuşalım. Çok pahalı. İşte ben bu parayı vermek istemiyorum. Gerçekten de verilecek bir para değil yani. yirmi beş lira bir paket sigara olmaz yani. Ben bunu bırakmak istiyorum. Ama e, tabii ki bulunduğum ortam buna müsait değil. Yani sinirli, stresli vesaireli bir ortamın içerisindeyim. Aile olarak vesaire olarak taşıyamayabilirim. Bu yüzden dolayıdır ki işte sigarayı bırakamıyorum. Yahut işte alkol gerekçelerinden işte bazıları budur işte kendimi işte e, sahipsiz hissediyorum, yalnız hissediyorum, mutsuz hissediyorum, işte dünyayı boş görüyorum. Onun için alkol işte içtiğim zaman biraz daha rahatlıyorum. Bak böyle dünyaya farklı bakış açım oluyor bilmem ne bilmem ne. Yani bunun şey yapılabilir. Ve yani ikisinde de bir kere e, bırakma kararı kişinin göstermesi. Şimdi ilk önce e, alkolden başlayalım. Sigaraya sonra geleyim. Çünkü alkol ne kadar da olsa sigara kadar bağımlılık yapan bir şey değil. Alkolikler için bir şey diyemem ama işte e, yine de işte ben haftada bir veya on günde bir işte bir ufak içeyim, işte iki bira içeyim, işte bir felekten gün çalayım ama artık bunu da yapmak istemiyorum. Çok para işte vesaire işte bundan daha uzaklaşmak istiyorum falan gibi ya da hani biraz daha bunu geri plana da alabiliriz. Hani günde iki bira içiyorum, bir bira içiyorum veya günde şunu içiyorum. Ama bırakmak istemiyorum. Bu da şöyle oluyor bir de yani adam normalde işte iki bira, üç bira içiyorsa bira da pahalandığı için bu ucuz alkol ne var? İşte şarap varsa şarap içiyor.
Daha ucuzu yok işte ne yapalım, etil alkolü, metil alkol bilmem ne, bunlara oturalım. Kimyager gibi alkol yapalım. Hatta işte dediğim gibi bu işin sonu şeye gidiyor. Kolonya içmeye, kolonya bilmem ne içmeye, ölüyorlar, gözleri kör oluyor falan. İşte geçenlerde çok haberde duyduk. Hepiniz de biliyorsunuz. İşte insanlar sahte alkolden, sahte içki yapmaktan, işte o şeyi becerememediklerinden dolayı kişi öldü. Bunu bir de satıyorlar vesaire. Bir de onlar da yapmaya çalışıyorlar falan. Tabii tehlikeli yani. Tehlikesinin açısından tehlikeyi bir kenara bırakın. Ee, yani akıl işi değil yani birinin tutup da işte bu işlerden işte ben alkol yapacağım, işte içeceğim. Ne olacak sonuçta? E, sarhoş olmak için. Öyle bir mantığı yok bunun yani. Sarhoş olmak istiyorsanız ben size hiç içki içmeden de sarhoş olmasını öğretebilirim yani. İçki içmeden de sarhoş olabilirsiniz. Ha, alkol bırakmak, bırakmak da ben kim bırakabilir onu söyleyeyim. Bir kere dini inancı olan kişiye ben söylemek istiyorum. Tuncay söyle, bugün yazmıştı bana. Yazdım işte bir, bir, bir kişi alkolü bırakmak istiyor, ne yapabilir diye Tuncay'a mesaj yazmış. Tuncay da bana iletti. Arkadaşlar öncelikle yani alkolü bırakmak isteyen kişinin dini inancı varsa, Allah'a karşı bir samimiyeti varsa, inancı varsa, o insanın yapacağı şey, yani Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de alkol için pisliktir diyor. Alkol, kumar pisliktir diyor. Şöyle düşünecek. Ha, bu Rabbimizin pislik dediği şeyi ben kendime yakıştırmıyorum. Yani ben Rabbimin huzurunda Rabbimin pislik dediği bir şeye ben sıcak bakmıyorum. İşte asla onu kendime layık görmüyorum. Çünkü Rabbimin pislik dediği bir şeyi ben kendime layık görürsem Rabbim bana hayatımda pislikleri arkadaş olarak, çevre olarak, iş olarak nerede pislik varsa onu bana gönderir. Tabii bu bilinççe e, hareket ettiği zaman eğer inancı varsa zaten içmez. Yani inanç dediğim yani beş vakit namaz çukurundan bahsetmiyorum. Yani bir, ben alkol içen insanların gerçekten birçoğunun E, samimi inancı olduğuna inanıyorum. Yani ama onun da bir hayatın işte sillesinde, tokatından vesairesinden bir şekilde bir şey e, bakmayın yani şöyle bir işte e, siyasi iştelerin en başta işte veya bu tarikat cemaatçilerin işte alkol içenlere kafir, gavur bilmem ne. Tayyip Erdoğan'ın iki bin iki işte belediye başkanında ne iki belediye başkanlığının hatırlayan var mı bilmiyorum burada da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyken meyhane meyhane gezdiğini bilir misiniz mesela? Oy almak için. Meyhane meyhane gezmiştir. İnanın yani meyhane meyhane gezmiştir Tayyip Erdoğan oy almak için. Ve e, o insanlardan birçoğu oy vermiştir. Haliyle e, yani öyle işte içki içen gavurdu, kafirdi bilmem neydi bir şey yok. Birçok içki içen insanın gerçekten samimiyeti vardır ama bazı şeylerde bilgi eksikliği vardır. Yani şunu çok iyi bilmelilerdir ki içkiye Rabbimiz alkole pislik der. Ve sen Rabbimizin pislik dediği bir şeyden kendini uzak tuttuğun zaman bu ahde vefayı gösterdiğin zaman o zaman Rabbimizin rızasına mazhar olursun. Yani Rabbim buna pislik dediği için ben bundan vazgeçtim. Çok önemli bir şey yani. Bu çok önemli de bir detay aslında. Yani Rabbim buna pislik demiş, bana yakıştırmamış bunu. Ben bundan vazgeçtim. Çünkü seçim koyuyor senin önüne. Diyor ki bunu yapma, bu pislik diyor, kumar pislik diyor, bunu yapma. İçkiye pislik diyor. Sen o seçimi yaptığın zaman aklın olur yani. Çok basit bir şey. Biraz daha ileriye götür ama tabii ki kararlı olmak çok önemli. Tabii burada benim kitaptaki o titreşim frekansını değiştirme tekniği de çok e, buna birebir yani eğer her canı istediğinde onu yaptığı zaman mesela orada şakağına minik seri dokunuşlar yaparak bir şekilde e, oradaki titreşimi değiştirirsiniz. Yani o sizin canınızın istek, isteği, istek verdiği işte o alkol isteğini şakağınıza minik minik seri dokunuşlar yaparak orada Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah bir dakika kadar yapsanız o can, o, o anlık haz duygusunu ötelemiş olur.
Karar. Sigarada ise şöyle bir şey yapın. Eğer sigara içiyorum, bırakmak istiyorum. Şimdi dediniz işte bu paket bitsin bırakıyorum. Paketi bitirdiniz. Dediniz, dediniz ki almayacağım. İşte herkes diyor ya iradeni göster, iradeni göster, kararlılığını göster. Aman işte tabii böyle insanlar var yani. Bırakıyorum dediği zaman bırakıp içmeyen gerçekten güçlü iradeleri olan insanlar var. Burada sizin yapacağınız şey şu, tabii ilk günler bir hafta, on gün, on beş gün. Önemli olan bu çünkü. İlk on on beş gün eğer <coughs> o iradeyi gösterdiğiniz zaman işte on altıncı gün sabah kalktığınız zaman canınız sigara istemez. Kahvaltı yaptınız. Kahvaltıdan sonra aklınıza sigara gelmez. Çünkü on beş günlük bir alışkanlık oluşturmuşsunuzdur bilincinizde. O alışkanlık, oluşturduğunuz alışkanlık on altıncı gün ama tabii ki bu işte bir yerden geçersiniz, adam bir yanında biri sigara yakmıştır. O anda işte o sigaranın dumanı sizi etkiler. İşte ya içeyim içeyim falan dersiniz. Ama tabii yoldasınız da gidip bir paket almak ve tekrar başlamak bu hemen tak diye vereceğiniz bir karar değil. O yüzden öteleyebilirsiniz ama ilk on beş günlük o bırakma e, orası önemli. Bunu iradesiyle bıraktım deyip içmeyen helal olsun. Ama işte o on beş günlük veya bir aylık diyelim o dönemde rahat bırakmanızı sağlayacak bir yöntem söyleyeyim size. Birincisi, bıraktım dediğiniz zaman bıraktınız. İşte bu paketi içtikten sonra sigarayı bırakın. Buna karar verdiniz, bıraktınız. Paket bitti. Aradan on beş dakika geçti, yarım saat geçti, bir saat geçti. Canınız sigara içti ya istedi. Hemen gidin bir bardak su için. Bismillahirrahmanirrahim. Suyu içtiniz. Suyu içtikten sonra arkadaşlar yapacağınız şey frekansı değiştirmek. Bak, bakın bunu bilmedikleri için yani tıpta e, doktor bey de burada bağlandı da o da söylemişti ilk canlı yayın kopmadan önce. Yani bilinç, titreşim, enerjisel sistem, tıp bu konularla alakalı e, bir e, şeye gelememiş, seviyeye gelememiş. Burada yapacağınız şey şu. Şimdi kuantum bilinci kitabında olan titreşim frekansı değiştirme tekniği, yani birçok hastalığı aslına bakarsanız çok faydası olan bir teknik. Çok fayda, yani bilinçli, samimi bir şekilde yaptığınız zaman azimli olarak yani iyileşmeyecek hastalık yoktur Allah'ın izniyle. Çünkü oradaki frekansı değiştiriyorsunuz. Şimdi Canınız sigara isteği geldi. Kalktınız, bir bardak su içtiniz. Geldiniz, hemen işaret parmağınızı şakağınıza koydunuz. Minik minik seri dokunuşlar yaparak şakağınıza. İşte ritimle tutarak Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim deyin. Bir dakika kadar. Sonra elinizi çektiğiniz zaman şimdi bilincinizde o size sigara isteği veren o titreşim, o haz duygusu sizin işaret parmağınızda, şakanıza yaptığınız titreşim o haz duygusunu, yani o isteği o ortadan kaldırıyor. Ne, nereye kadar? Yani bir saat, yarım saat, iki saat sizin tiryakiliğinizin seviyesine göre diyelim. Bir saat, iki saat öteliyor. Bir anda bakıyorsunuz, aa, ya iki dakika önceki sigara isteği bende şu an yok. Geçiyor. Yarım saat olmuş, bir saat olmuş. Ya can, canınız yine bir dedi ki bir sigara daha içeyim. Hemen kalkın yine su. Bakın su çok önemli. Hemen Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Bir bardak suyu içtiniz. Oturun hemen yine e, işaret parmağınızı şakağınıza alın. Sağ eliniz o sağ işaret parmağı olabilir. Sol işaret parmağı olabilir. İşte yüzün sağ tarafınız şakağınızın sağ tarafı olabilir. Sol taraftaki şakağınız, o hiç fark etmez. Oraya yine bir dakika. Yine Bismillahirrahmanirrahim. Bakın Bismillahirrahmanirrahim de Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Yani Rabbimizin Er-Rahman, Er-Rahim olan kudretli isimlerini söylemiş oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika sonra yapın yani. Bir dakika, yani bir dakika, otuz saniye, kırk beş saniye ne kadar yapmak isterseniz. O gelen istek tekrar onu bir iki saat ötelemiş olacaksınız. Tekrar olursa tekrar tekrar o günü devirirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Hani bu şekilde yaparsanız herhangi bir şekilde zorlanmazsınız. Of, of ya ne yapacağım? Elim ayağım titriyor. Sinirlerim hassas. Bunlar olmaz. Çünkü beyninizin titreşimini değiştiriyorsunuz. Yani şöyle izah edeyim. Beyniniz size sigara isteği içme e, hazzını bir e, titreşim halinde zaten o haz oluşmuş orada. Siz onu değiştirmeye başladığınız zaman, orada şakağınıza vurup o yaptığınız zaman işlemi, o haz gidiyor. Yerine, yerine arkadaşlar e, iş, yani o içmeme kararlılığınızı ortaya koyan irade geliyor. Bunu yaptınız.
Günde bunu sekiz kere, on kere ne zaman ilk günü, ikinci günü, üçüncü günü, beşinci günü, onuncu günü bu şekilde atlattığınız zaman herhangi bir şekilde insanlara karşı kırıcı olmazsınız bir. Beyninizdeki o titreşimi değiştirdiğiniz için o şey kalmaz sizde. Ee, yani o aşırı isteğe karşı böyle bir aşırı direnme diye bir olayınız olmaz. Çünkü frekansı değiştiriyorsunuz. Nurhayat Hanım bu arada kaybolmayın. Size hani yazdığım şeyi de söyleyeyim buradan. Ee, yazacağım demiştim ya onu. Ben geçen söylemiştim burada da siz yoktunuz. Nurhayat Hanım dedim burada mı değil mi diye. Burada şey yapın onu da söyleyeyim. Bu şekilde çok rahat e, sigaradan kurtulabilirsiniz. Yani tabii kararlı olacaksınız. Kararlı olduğunuz. Arkadaşlar çok basit bir şey. Beyin size alışkanlıklarınızdan dolayı bilinçaltından servis ettiği o sigara içme hazzı, isteğini orada mevcut titreşiminde o hazzı gönderiyor. Tamam mı? Mevcut yapısında gönderiyor. Siz oradaki o titreşimi kırk beş saniye, bir dakikada değiştirdiğiniz zaman o haz bir şekilde gidiyor. Yani ne demek istiyorum? Biri var koşuyor değil mi? Sabah sporuna çıkmış. O adama deseniz ki koşan o adama yahut kadına her kimse, ya o sigara da içen biri olsa ya koşarken niye sigara içiyorsun dese, ya der ki koşarken sigara mı içilir? Neden? Çünkü koşarken ki onun e, enerjisi, titreşimi farklıdır. Sigara isteği ne zaman gelir? Dinlenmiş, işte e, veya işte sıkılmış. Çünkü koşarken bir efor sarf ediyor, bir enerji sarf ediyor. Bir sıkılma olayı yok, bir şey yok değil mi? Bir enerjisel bir aktivite var. O anda niye sigara içsin? Bu da aynı böyle yani bir e, sigara hazzı ortaya koyacak o enerjisel aktiveyi siz o titreşimi değiştiriyorsunuz. Yani basit bir şekilde bunu dediğim gibi ilk günler zor oluyor ya aslında sigarayı işte bıraktım. Keşke ilk günler kolay olsa işte herkes bırakır derler ya. İşte ilk günleri bu şekilde çok rahat bir şekilde bırakabilirsiniz. Anlattığım gibi işaret parmağınızı şakağınıza koyun.
İşaret parmağınızı şakağınıza. Şakağınıza minik minik seri dokunuşlar yapıyorsunuz. Ritim tutarak Bismillahirrahmanirrahim derken de işaret parmağınıza minik minik, şakağınıza minik minik, yani böyle sert vurmayın yani, minik minik dokunarak, minik minik ritim tutarak bir dakika yaptığınız zaman oradaki titreşim, oradaki frekans değişiyor. Çok basit bir şey. Yani inanın ee, sanırım bazı şeyler kolay olduğu için insanlar hani yapmasın, hani böyle bir şeylere gitsin, psikologlara, sosyologlara, efendime söyleyeyim amatemlere, şuralara, buralara, ne bileyim e, filan gitsin diye mi bunları söylemiyorlar bilmiyorum ama basit bir sistem. Yani bu e, işte vücudunuzda herhangi bir yerdeki ağrı, sızı bilmem neyi de işte çok rahatlıkla geçiriyorsunuz. Bir de şu oluşuyor arkadaşlar. E, terbiye oluyor. Yani siz o her sigara isteği geldiğin, geldiği zaman siz oradaki o isteği, o beynin gönderdiği bilinçaltındaki o istek geldiği zaman siz hemen o titreşim frekansını değiştirme tekniğini uyguladığınız zaman geçiyor ya, o terbiye oluyor bir de. Yani bakıyor ya bu adam diyor, her diyor istekte kabul etmiyor. Hani e, aynen böyle bir şey oluyor ve ortadan artık terbiye oluyor. Bir daha göndermiyor. Yani hem kısa sürede sigarayı bırakmış olursunuz. Alkolde de aynı mantığı da yapabilirsin. Ya benim böyle e, basit izah edeyim. Yani çok bana basit geldiği için aslına bakarsanız bu tür şeyleri yani yap, yaparken de basit, uygulaması da basit. E, çok kolay da atlatabilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok. Haliyle yani fazla kişiye ulaşamadığımız için yani buradaki işte e, arkadaş sayımız e, yüz küsür kişi falan, yüz kırk, yüz, yüz kırk kişi falan. Hani bu kadar kişiye ulaşabiliyoruz yani. E, topu topu bu kadar kişinin nasibi var. Bu kadar kişi dinliyor. Yani bu yani e, bunu söyleyebilirim yani. O yüzden çok basit, rahatlıkla anlatabildiğime inanıyorum. Murat hoş geldin, epeydir yoksun. Bilinçaltı o hissi, hazı gönderiyor ya sana. O işte hissi, haz, gelen hissi, hazın o titreşimini, o frekansını değiştiriyorsun.
Evet.
O kadar basit yani. Ama öteliyorsun. Bu da belirli bir müddet sonra şey e, oluşturuyor yani e, ne, terbiye ediyor yani o bilinci. Artık sana göndermiyor. Murat hoş geldin, buyur.